Herkese merhaba. <laughs> Açılış yaptığım tipim çok komik şu an ama yapacak bir şey yok. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır video çekmiyordum. Bugün Ağustos'un 10'muş. Bugün 10 Ağustos. Saat şu an 9'u 10 geçiyor sanırım. Saat 10.25'te evden çıkmam lazım. 8'de kalktım. Ama tabii ki anca hazırlanma saati gelene kadar saat 9 oldu. Bugün arkadaşımla beraber, Seniye ile beraber Leuven'e gidiyoruz. Leuven öğrenci şehri olarak da bilinen böyle bir şehir yani. Başka bir şehir yani. Şimdi ben hemen makyajımı yapacağım. Ondan sonra giyineceğim. Sonra da çıkacağım. Muhtemelen böyle olacak. Zaten hazırlanana kadar vakit geçecek. Öyle. Gerçekten şu an çok acele. Evet arkadaşlar, hazırlandım. 15 dakikaya evden çıkacağım. Öyle. Şu an çıkmaya hazırım. Aşağı inip su falan alayım yanıma. Ondan sonra evden çıkayım. Ondan sonra görüşürüz. Saçımı da nasıl topladım? İşte tokayla böyle tutturdum. Öyle. Üzerime de mor bir gömlek, gri bir pantolon, ayakkabı olarak da Converse giyeceğim. Öyle. Şimdi gidiyorum aşağı. Ceket almadım çünkü bugün hava sıcak, 25 derece diyordu. Bakalım. Otobüsten indikten sonra Sene'yle beraber tren istasyonuna gittik ve orada hani bilet vesaire aldıktan sonra trene bindik. Burada trendeyiz. Trende kendi aramızda konuşurken hızlı çekimde konuştuklarımızı, şaşkınlığını vesaire çekelim diye çekmiştik yani ve yani komik bence birazcık <laughs> ama bu arada yemek yememiştik, kahvaltı yapmamıştık. O yüzden burada bir şeyler yiyoruz. O yüzden sürekli ağzımız hareket ediyor. Yani benim ağzım görünen kısımdan. Öyle. Komik bence. Güzeldi. <laughs> Az önce ne yaptık? Leuven'e gelmişken dedik ki o kitapçı. Hadi kitap alalım dedik. Kitap aldık.
Şuraya koyacağım ben.
Nereye?
Şuraya koyacağım da. Parmağınla göster.
Fotoğrafını mı? Ha, buraya koyacakmışım fotoğrafını.
Evet.
Kitap aldık. Ondan sonra şimdi öyle yürüyoruz. İçecek aldık. Bir de boba falan aldık. Köpekli bir kafeterya gibi bir yerde. Kafeterya mı denir? Kafe.
Bir kafe.
Kafeydi. Değişikti. Tadı kötü değildi. Güzeldi. Şekerliydi bayağı. Öyle. Şimdi de öyle yürüyoruz. Bir yerlere gidiyoruz yani. Bakalım. Çok iyi. Bakın burada bu ne? Kilise.
Mi?
Herhalde.
Aynen. Neyse şimdi. <laughs> Tamam şimdi öyle. Görüşürüz. Ay. Ay kameram
Kamera.
biraz kapat aynen. Şimdi ara sokaklarda. <laughs> Wow. Neyse şu anda bir yerdeydik. Botanik bahçe gibi. Orada fotoğraf çekindik. Yine şuraya <laughs> nereye koyayım?
İstediğin yere.
Neyse bir yere koyarım. Güzel fotoğraf varsa o bir yerlere koyarım nasıl bir yerdeydik diye. Şimdi de bir yere daha gidiyoruz. Yine güzel bir yermiş fotoğraf. Abim buradaydı. Sponsorumuz abime teşekkür ediyorum. Videomu izlemiyor bile muhtemelen ama olsun. O bize yerleri söyledi. Nerelere gitmemiz gerektiğini, nerelerin güzel olabileceğini ondan tavsiye olarak aldık. Şimdi onun dediği yerlere gidiyoruz. Sonra da onun dediği bir yere yemeğe gideceğiz. Yani tamamen abi beye buradan teşekkür ediyoruz. Canım benim. Favori insanlarımdan. Şimdi de yoldayız. Bir sürü insan var yanımızdan geçen ama tek konuştuğum insan yanımda.
Hı.
Tamam öyle. Gidiyoruz. Bay bay.
Arkana al.
Yürüyebiliriz, sorun değil. Ha, şu anda meydandayız. Parlak. Şimdi hamburger yemeye gidiyoruz. Hamburger diye arıyoruz daha doğrusu. Meydan. Hamburger. Biz. Hava çok sıcak. Yürüye birazcık yaşlandık ama olsun. Şimdi Seniha fotoğraf çekiyor. Meydan fotoğrafı. Onu buraya koyayım. <laughs>
Kötüsün.
Ama sen öyle dedin. Seniha'nın sözleri buraya koyuyorum. Bu da buraya da koyuyorum. <laughs> Tamam hadi gel. Şimdi hamburgerciyi arayacağız. Yani arıyoruz yani. Yani bulduk sayılır.
2 dakika.
2 dakikaya oradaymışız. Öğrenci indirimi. Öğrenci indirimi alacağız. Yine abimin tavsiyeleri. Dedi ki öğrenciysen 5 euro indirim. 5 euro çok iyi bence. 5 liraya dondurma alırız sonra. Böyle. Evet bu kadar. Bay bay.
İşte ama her gün geri dönüş var mı?
Herhalde her gün yok. Bugün geri dönüş yok. Neyse. Şimdi dondurma aldık. Ben çilekli aldım. Arkadaşım mangolu aldı.
Hı hı.
Otur. Sonra da eve gideceğiz. Az önce hamburger yedik. Fotoğrafını <laughs> şuraya <laughs> koyarım. Öyle. Şimdi bunu yiyeceğiz. Bay bay. Trene bindik. Şimdi Allah kafama böcek mi var lan? Evet, çok böcekli bir zamanda. Şu an tren çok kalabalık. Eve gideceğiz sonunda. Treni bulduk, tiketi aldık. Otobüse, ay trene bindik. Şimdi eve gidiyoruz. Öyle insanlar geçiyor. Bay bay.
Evet. Arkadaşlar şu anda trenden indik. Arkadaşımla ayrıldık. O kendi durağında, ben kendi durağımda otobüsü bekliyoruz. Sonra eve gideceğim. Bugünün yorumlarını evde yapacağım. Çünkü şu an duraktayım. Otobüs gelmek üzere birkaç dakikaya. O yüzden az sonra görüşürüz. Vaktinde kapanış çekmediğim için çok sinir oluyorum kendime. Saat şu an gecenin 3'ü, 17 Ağustos'tayız ve <laughs> ben şu an videonun kapanışını çekiyorum. O günün üzerinden bayağı vakit geçti ama gerçekten çok güzel ve çok eğlenceli bir gündü. Seneye buradan teşekkür ediyorum. Ve gerçekten videonun başrolü gibi bir şey olmuş Seneye. Gerçekten seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Neyse. Video bu kadardı. Video biraz karışık olmuş. Pek açıklama yapamamışım. Nereleri gezdik, ne yaptık diye. Ama umarım enerjisi bile size yeter. Çünkü gerçekten çok güzeldi. En azından bizim açımızdan biz çok eğlendik. Öyle. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın.